Bu adaletsizliğe rağmen, şu adliyelerde en az bulunan şey adalet olmasına rağmen biz yargılanmaktan, mahkemelerden korkmuyoruz. Biz siyasi bir emirle hareket eden anlayıştan çekiniyoruz. Buna karşı boyun eğmek istemiyoruz. Yoksa yargılanacaksak buyurun beraber gidelim yargılanalım. Sana da sorsunlar, bize de sorsunlar. Gece gündüz barış olsun, müzakere olsun, çözüm olsun diye uğraştık. Yüzlük yüzlük kuyruğuna getirdik. Bu ülkenin evlatları ölmesin diye. Gerillası da, askeri de, polisi de, sivili de, bebeği de, kadını da, korucusu, yaşlısı. İnsandır dedik hepsi ya. Hepsi ana baba evladıdır. Hiç kimsenin canı, hiç kimsenin canı diğerinden üstün değil. Gelin bu evlatlarımızı kurtaralım, ölmesin diye uğraştık. Konuşarak siyasetle sorunlarımızı çözelim dedik. Siyasetin yolunu açmazsanız siz şiddeti kendi elinizle teşvik etmiş olursunuz. Bakın bizim kendimizi bu kadar paralamamızın nedeni siyaset, en azından hukuk yolları, siyaset yolları açıktır diye bunu gösterebilmektir. Bunu kapatan biz değiliz, sizlersiniz. Ama bize karşı ya boyun eğeceksiniz ya boyun eğeceksiniz denirse vallahi kusura bakmayın. Kellemiz gidebilir ama dimdik ayakta durmaya devam ederiz. Asla zulüme, hukuksuzluğa boyun eğmeyiz. Bizim tercihimiz bu olmaz.